Pamuk Prenses'e sormuşlar bir öpmeyle nasıl uyandın diye. Pamuk Prenses'in cevabı ise eğer uyanmasaydım beni öpmeye devam edecekti şeklinde olmuş. Evet sevgili dostlarım, yarın biliyorsunuz enflasyon verileri açıklanacak. Enflasyon verileriyle birlikte dolar Türk lirası tarafında nasıl bir hareketlilik olur? Bu videomuz içerisinde öpmelere doyulmadığımız dönem içerisindeki dolar Türk lirasını sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kanalımıza bir beğeni atarsanız beni çok memnun edersiniz. Kanalımızı 100.000 aboneye taşıma hedefimiz devam ediyor. Bu da tabii ki sizler sayesinde olacak. Ve kanalıma abone olmamış sevgili dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum sevgili dostlarım. Evet, yarın TÜİK hepimizin alışılmışı gibi olduğu şekilde arkadaşlar bir enflasyon verisi açıklayacak. Tabii TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri halkın hissettiği enflasyon verileriyle ne kadar bağlantılı? Yapılan zamların özellikle halk nezdinde röportajlar şeklinde halka sorulduğu zaman sevgili dostlarım, bu zamları kimin yaptığı şeklindeki sorulara halkların vermiş olduğu ilginç cevaplar da mevcut biliyorsunuz. Onlara göre bu zamlar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından yapılmakta. Tabii videonun başında da anlattığım gibi öpülmelere bir türlü dayanamıyoruz sevgili dostlarım. Devamlı öpülen taraf hep biz olduğumuz için biz de bir an önce artık uyanmamız lazım şeklinde videonun başında bu şekilde bir giriş yaptım. Şimdi ENAG'a baktığınız zaman ENAG enflasyonu %100'lerin üzerine çıkmışken arkadaşlar TÜİK tarafında bakılan enflasyon oranında %38 seviyelerinde gelmiş olması, fakat benzin, motorin, doğalgaz nezdinde yapılan zamlara baktığımız zaman da orada %200 civarlarında yapılan zamları görüyoruz. Şimdi gene baktığımız zaman her şekilde halk tarafının öpülmelere doyulmadığı buradan da anlaşılıyor. Şimdi dolar kuru ne olur? Merkez Bankası her ne kadar da biz dolara müdahale etmiyoruz şeklinde açıklamalarda bulunsa da sevgili dostlarım, dışarıda hissedilen enflasyon ve halka yansıyan enflasyonun çok farklılık göstermesinden kaynaklı olarak da ben bu ay içerisinde dolar kurunda 26.90 seviyesi üzerindeki hareketliliğin oldukça artmış olması, her ne kadar da Merkez Bankası burada dolara müdahale olsa da sevgili dostlarım, dolar da artık 26.90 üzerine yerleşmiş durumda. Ben bu ay içerisinde dolar Türk lirasında 32 TL civarına doğru bir hareketlilik olacağı yönündeki düşüncem mevcut. Tabii bu düşüncem yarın açıklanacak. Özellikle Önemli TÜİK verisi, bakın önemli, çok önemli bir TÜİK verisi. Aslında bana göre sorarsanız hiç de önemli olmayan bir TÜİK verisi. TÜİK her ne kadar da enflasyon açıklasa da kimsenin inancı kalmamış bir enflasyon verisi açıklayacağından dolayı bizler market, manav, çarşı, pazarda hissedeceğimiz enflasyon ve zam oranları da çok farklı olacağından dolayı TÜİK'in açıklayacağı bir düşük enflasyon oranı bile olsa dolar Türk lirası tarafında herhangi bir geri çekilme maalesef ki görülmeyecektir sevgili dostlarım. O yüzden TÜİK'in sadece her ayın ilk haftasında yapmış olduğu sabah saat 10'da yapmış olduğu enflasyon açıklamasının dolar kuru üzerinde herhangi bir etkisi olmayacaktır. Burada şöyle bir gerçekçi bir kadın gözüyle olaylara bakan, gerçekten gerçekçi düşünen bir Merkez Bankası Başkanı, o da Hafize Gaye Erkan. Burada Hafize derken H A A'yı çok uzatıyormuşum. O yüzden bir arkadaşımız beni uyardı. Hafize Gaye Erkan. Evet. Biliyorsunuz o çıktı, kral çıplak dedi arkadaşlar ilk toplantısında ve kralın çıplak olduğunu da artık Merkez Bankası'nın yıl sonunda %58 civarlarına varan bir enflasyon beklentisi olduğunu vurguladı. Tabi piyasalar ne kadar aç ki sevgili dostlarım, yani böyle doğru söylemlere o kadar aç ki CDS puanımız bile bir anda geri çekildi. 400 seviyelerinin bile altına geldi. Normalde böyle bir açıklama yapıldığında CDS puanlarının yukarıya yönlü yükseliş göstermesi gerekliydi. Fakat bu doğru açıklamanın ardından CDS puanı bile artık Türkiye reel ekonomi politikasına girmiş olacağı düşüncesinden dolayı CDS puanlarımız bile geri çekildi. Şimdi fakat bu da dolar Türk lirasına geriye çekilmesinde bir etken olabilecek mi? Bu da herhangi bir etken değil sevgili dostlarım. Asıl realde enflasyonun geriye çekilebilmesi, enflasyonla sert bir mücadele olduğunu gösterebilmesi için piyasalara Merkez Bankası'nın faiz oranlarını piyasadaki enflasyonun üzerinde yapması lazım ki piyasadan belli bir miktarın üzerindeki parayı çok rahat bir şekilde çekebilsin. Diğer bir taraftan kur korumalı TL mevduat hesabında bulunan paraları da göz önünde bulundurursak belki de çok fazla miktarda bu faiz tarafına para akışı olmaması açısından kur korumalı TL mevduat tarafında da bulunan kişileri borsa tarafına yönlendirmek istemelerinden kaynaklı olarak da buradaki faiz oranlarını düşük tutmaya çalışıyor olabilirler. Yalnız her ne kadar da Bunların piyasadaki işletmeleri koruma amaçlı yaptığı düşünülse de, yani önden fiyat arttırımları ardından kur hesabının ileri doğru götürülmesi şeklinde bir plan uygulansa da bu plan cari açığın çok fazla olmasından kaynaklı olarak maalesef ki bozuluyor arkadaşlar. Çünkü her ay verdiğimiz cari açık miktarı rekor seviyelerde. Bu rekor seviyelerde gelen cari açık miktarı da bize her zamankinden daha fazla miktarda piyasada işletmelerin dolara ihtiyacını olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan baktığımız zaman piyasadaki şu an itibariyle en büyük alıcılardan birinin de Merkez Bankası. O da rezervlerini doldurabilmek için piyasadan sürekli dolar çekmek zorunda. O da piyasada düşüşleri genellikle merkez kasasını doldurabilmek amaçlı kullanıyor. Diğer bir taraftan baktığınız zaman da Türkiye dış borç ödemeleri, kısa vadede ödenmesi gereken dış borç miktarları, cari açıktan kaynaklanan dolar miktarının çok fazla olması dolar kurunda geri çekilmeleri maalesef ki zorlaştırıyor. Bu önümüzdeki ay içerisinde yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla ben doların 32 TL'ler civarına doğru yükselişine izin verilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada bu kurun çok fazla tutulması gene piyasalardaki dengeyi bozacak. Cari açıktaki bu ay gene cari açık rakamlarını izleyeceğiz. Onlar da gene yüksek gelecektir. Bunun etkisiyle birlikte de arkadaşlar hem enflasyon verisi hem de cari açık rakamların açıklanmasıyla birlikte dolar kurunda önce 27.85, 29.44 ve 32 TL civarlarına doğru bu yükselişin devam edeceğini düşünen taraftayım. Altın tarafına baktığımız zaman Fed etkileri altın tarafında görülmeye devam ediyor. Özellikle ons altın tarafındaki hareketler de dolar bazlı olarak gram altın tarafını da etkilediği için bizler burada sizlerle birlikte bir tobo formasyonunu birlikte takip ediyoruz. Bu tobo formasyonunda sol tarafın sağ tarafa yatma etkisinin de fazla olacağını düşünmüştük. Şimdi burada 1940 seviyesinde bizler için bir direnç bölgesi var. Tobo'nun geçtiği bir direnç bölgesi mevcut. Şimdi bu direnç bölgesi nereye kadar Tobo'muzda aşağı yönlü hareketi beraberinde getirebilir veya hangi seviyelerde bizler panik yapmalıyız ki bu altından bizlerin daha sert bir şekilde yükseliş görmemizi beraberinde getirsin. İlk etapta şuradaki 1940 dolar bizler için önemli bir destek. Maksimum bu seviyenin aşağıya doğru gelmesini beklediğimiz alan ise arkadaşlar 1920 dolar seviyesinden geçen bölge olabilir. Bu boş alan içerisinde de aynı sol taraftaki hareket gibi bir hareket görme olasılığı olabilir. Bu da panik yapacak herhangi bir olayın olmadığını şimdilik bizlere gösteriyor arkadaşlar. Bakın sol tarafı doldurduğunuz zaman ve sağ taraftaki hareketi de doldurduğunuz zaman bu hareket hala 1980 dolar ve 1940 ile 1920 dolar arasında gerçekleşmesi oldukça muhtemel hareketleri beraberinde getirecektir. Daha sonraki harekette ise kırılımın geldiği yöne bakılaraktan ons altında diğer aşağı mı yukarı mı yönlü şeklindeki düşüncelerimizi de sizlerle birlikte paylaşabiliriz. En sağlıklısı 1920 aşağıda takip edeceğiz. 1980 dolarda gene dediğim gibi yukarıda takip edilecek bir alan. İkisinin arasındaki alan ise arkadaşlar bizler için sadece bu hareketin devam etmesi niteliğini taşıyacak. Gram altın tarafı, şimdi dolar tarafında yukarı yönlü beklentimiz var. O yüzden gram altın ve ons altın eğer ki bu 1920 dolar 1940 dolar aralığında kalmayı başarabilir. Buradan da tekrardan yukarıya yönlü hareket eder ise gram altın tarafında tekrardan bir hareketliliği beraberinde getirecektir ve gram altındaki ilk beklenti yerimiz şuradaki filamanın üstünde bir hareket görmemiz. O da bizler için 1700 TL'nin üzerlerinde kalışın gram altında önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Aşağıda 1650 bölgesi destek, yukarıda 1700 bölgesi, 1723 TL bölgesi hatta iki destek ve direnç bölgesi olarak takip edilecek alan. Fakat ons altın ve dolar Türk lirasında bu ayki beklentilerim doğrultusundaki hareket gerçekleşir ise de arkadaşlar bu sefer gram altında 1750 TL'lere doğru bir hareket görme olasılığımız da fazlalaşacaktır. 1750 üstünde de gene 1800 TL'ler civarına doğru gram altındaki bu yukarı yönlü hareketi sizlerle birlikte izleyeceğiz. Altın takip eden sevgili dostlarımız da biliyorsunuz FED tarafından sık sık öpülüyorlar. Onlar da Powell'ın yapmış olduğu açıklamalara kilitlenmiş durumda. Hatta Fitch biliyorsunuz ABD'nin uzun vadeli kredi notunu 1 puan düşürmesine rağmen altındaki şu an hareketler yukarı yönlü gitmesi lazım iken arkadaşlar Powell'ın yapmış olduğu bir faiz artışı daha gelebilir şeklindeki açıklamayla birlikte altın tarafı tekrardan baskı altında tutulmaya çalışılıyor. Fakat Fed'in artık tek kurşunu kaldı.
Temmuz ayı içerisinde artık Fed'in Ağustos ayı içerisinde Fed'in bir faiz karar açıklama durumu yok. Biliyorsunuz Eylül'de faiz kararını açıklayacak. Bakalım bu faiz artışı 0,25 baz puan daha Fed tarafından yapılabilecek mi? Yapılsa dahi bundan sonraki günler için Amerika Birleşik Devletleri faizleri tekrardan arttırma sürecine devam edebilecek mi? Altın için en çok takip edilecek konu da bu olacak sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte piyasalara bakış yaptık. Bir sonraki videomuz içerisinde borsada enerji hisselerini değerlendireceğiz. Ucuz olan enerji hisseleri. Oradaki çalışmam da bitmek üzere. Borsacı arkadaşlar da beni yakın takipte kalsınlar sevgili dostlarım. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.